Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine tek ve çift sayıların birinci testiyle devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. A şıkkından başlayacak olursak yedi faktöriyel çift bir sayıdır değil mi? Niye? Çünkü e, içerisinde iki çarpanını barındırıyor arkadaşlar. iki faktöriyel de çift sayı. iki tane çift sayıyı topladığım zaman ben çift sayı bulurum. Ben tek sayıyı arıyorum. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkına bakalım. dört üzeri sıfır nedir arkadaşlar? birdir değil mi? Bu da bir zaten. bir ile biri toplarsam iki, yani çift sayıdır. Bu da olamaz. Peki bu dört üzeri sıfır arkadaşlar neden bire eşit? Bir sayının kuvveti neden bire eşit? Bunu e, biliyor musunuz nereden geldiğini? Aslında bu dört üzeri sıfır şu demek. Bakın sayının kendisine bölümü demek aslında arkadaşlar. dört bölü dört, dört demek. Neden? Bakın şimdi e, üslü sayılar özelliklerinden de biz bili- biraz biliyoruz ki bakın bunların tabanları aynıysa ben bu aşağıdaki paydadaki sayıyı yukarı çıkardığım zaman dört üzeri eksi olarak çıkıyor. bir eksi bir oluyor. E bir eksi bir de dört üzeri sıfır oluyor. Bu da bire eşit oluyor. Yani ben bunu açtığım zaman tekrar eski haline getirdiğim zaman aslında sayının kendisine bölmüş oluyorum. Sayının kendisine böldüğüm zaman da ne çıkıyor arkadaşlar? bir çıkıyor. Mesela şöyle eksi iki üzeri sıfır. Bakın bu ne demek? E bu da bir demek. Niye? Bu aslında eksi ikiyi eksi ikiye böl demek. Tamam mı? O yüzden eksinin eksiye bölümü artı ikiyi ikiye bölersem de bir demek aslında. Tamam mı? Buradan geliyor. Ama tabii şuna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Ee, şu taban sıfırdan farklı olmak kaydıyla. Bu sıfır üzeri sıfır nedir? Belirsiz demektir. Tamam mı? Buna dikkat edeceğiz. Şu, şurası taban sıfırdan farklı olmak koşuluyla. Evet. Ee, şimdi yüz kırk sekiz zaten çifttir. E, çift sayıyla e, buradaki sayı ne olursa olsun sonuç çift olacağından dolayı bakın C şıkkı da olmaz. Geldik D şıkkına. beşin karesi yirmi beş ama biz bunun tek olduğunu biliyoruz değil mi? Şuradaki taban çift tek olduğundan dolayı iki üzeri sekiz de zaten çift bir sayıdır. Tekli sayıyla çift sayıyı topladığım zaman tek sayı gelecek. Biz de zaten tek sayı arıyorduk. Bakın E şıkkına da bakacak olursak burası çift. E, çift bir sayıyla e, yandaki sayıyı çarptığım zaman çift olacak. E, dört de çift sayı. Çift sayıyla çift sayıyı toplarsam yine çift sayı olacak. E şıkkı da olamaz. Tamam. Geldik ikinci soruya. M çift bir doğal sayıdır. Bakın buralar önemli arkadaşlar. M bir çift sayı diyor mu demiyor mu? Bakın bunlar çok önemli. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım M çiftse üç çarpı çift sayı çift sayı artı iki de çift sayı. Çift sayıyla çift sayıyı topladığım zaman çift sayı olacak. Biz tek sayı yapıyoruz. Bakın zaten bu böyle deneme sorularında E şıkkından başlayacaktık ama ben size bütün şıkları açıklamak adına A'dan gidiyorum. Tamam mı? Çift sayının karesi çift sayı yapar. iki de çift sayı. Çift sayıdan toplamı veya e, farkı arkadaşlar yine çift sayı yapmış olacak. O yüzden bu da, bunu da eleriz.
C'ye bakalım. E beş ile ben bir çift sayı, M çift sayı ya, beş ile çift sayıyı çarptığım zaman yine çift sayı olur. Bu da olmaz. D ile bakacak olursam arkadaşlar M çarpı M artı bir. Bakın M parantezine alırsam böyle daha iyi görürüm. Bakın burası ardışık sayılar ya. Ardışık sayılar, bakın ardışık sayıların çarpımı, şöyle sayıların çarpımı demek ki ne oluyormuş? Çift oluyormuş. Tamam mı? Ya bunu şöyle görmezsen daha iyi olur. E, çift sayının karesi çift. E, M de çiftti. Çift de çiftin toplamı çift. Bakın bazen bu şekilde görmek, yani bu şekilde M parantezine alıp da görmek, ardışık sayı ol, e, olduğunu görmek arkadaşlar soruyu bize bazı sorularda, daha zor sorularda pratik çözdürür. Tamam mı? Ha, ama aklıma gelmişken şuradan da bahsedeyim. Bu e, şimdi M çift bir doğal sayı falan demeseydi arkadaşlar. Mesela bize deseydi ki üç M artı e, efendime söyleyeyim beş dese, tamam mı? Bu çift dese. Bu çift dese arkadaşlar. E, o zaman haliyle şöyle, hatta şunu bunu beş değil de mesela altı desem. E bunun çift olması için bakın şimdi burası zaten altı çift sayı. E çift sayıyla ben neyi toplarsam çift sayı olur? Çift sayı. Ama bak burada M hakkında bak şunu vermediğini, bu bilgiyi vermediğini varsayalım. Burada biz genelde yaptığımız en büyük hata şu. Burada biz ne, aslında neyi bulduk? üç M'nin çift olduğunu bulduk. E öğrenci de diyor ki e hocam üç M çiftse e o zaman haliyle M'nin çift sayı olması lazım ki üç ile çarpınca yine çift olsun. Ama M hakkında bize bir şey demiyorsa arkadaşlar, o yüzden biz e, üç M'yi bütün olarak çift olarak alacağız, tamam mı? E, o zaman şimdi bakın D şıkkındaki sıkıntıya baksanıza. Siz şimdi M parantezine aldınız. M parantezine aldınız. Baktınız burada ardışık sayı çıktı. E, ardışık sayıların çarpımı çift oluyor deyip D şıkkını buradan mesela hangisi de bize e, daima mesela çift sayıyı sormuş olsaydı hemen D şıkkını işaretlerdin. Ama buradaki işte problem ne? Ben M'nin çift ya da tek olduğunu bakın bilmiyorum. Şuradaki bilgiyi vermediğini varsayıyorum ben, tamam mı? M hakkında bize bir şey sorunun öncülünde vermediyse biz kendi kafamıza göre oraya M tek ya da çift dediğimiz anda artık e, iş olay biter yani arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir ne istedim, ne demek istediğimi. Evet, geliyorum üçüncü soruya. Bakın şu bilgiyi de defterine not et, tamam mı? A ve B birer sayma sayısıdır. Birden başlıyor biliyorsunuz sayma sayıları. A artı bir tek ve B eksi üç çifttir. E A bu, bu tekse arkadaşlar e bir zaten tek. Tekle neyi toplarsam ben tek yapar? Çifti değil mi? E demek ki arkadaşlar A neymiş? Çiftmiş. Bakalım bunun sonucu çift olacaksa e üç zaten tek bir sayı. E tek sayıyla tek sayının farkı ya da toplamı arkadaşlar çift yapar. E haliyle o zaman B'nin de ne olması lazım? Tek olması lazım. Tamam. E A artı B Tek demiş. E, A'ya ben çift demiştim. B'ye de tek demiştim. Çiftle tekin toplamı ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. Bu doğru. Biz yanlış arıyoruz. B'ye bakalım. E, biri çift, bu çift, bu da tek. Çiftle tekin çarpımı zaten çift olmalı ama burada tek demiş arkadaşlar. Bu yanlış. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı. Öbürküne bakalım. A'ya çift dersem üç ile çift sayının çarpımı çift olacak. Bu zaten tek. Çiftle tekin toplamı da tek olacak. Burada da tek demiş zaten. O yüzden bu da doğru. B kare yani tekin karesi yine tek olur. A çift, çiftin karesi yine çift olur arkadaşlar. Çift artı tekten ne olacak? Sonuçta tek gelmiş olacak değil mi? Evet, burada da tek demiş zaten. Bunda da sıkıntı yok. B küp yani tek sayının küpü tek olur. E bir de tek sayı. Tek sayının toplamı ya da farkı arkadaşlar ne olacak? Çift olacak. Burada da çift demiş zaten. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Evet. X, Y ve Z birer tam sayıdır diyor. Ee, olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Biz böyle ifade gördüğümüz zaman arkadaşlar hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu şekilde rasyonel bir ifade olduğu zaman bunun sonucunu direkt e, tek ya da çiftlik hakkında bir şey söylememiz bazen e, çok net olmayabiliyor. Yani şimdi niye? Mesela şimdi altıyı ikiye böldüğün zaman üç geliyor. İşte altıyı üçe böldüğün zaman arkadaşlar iki geliyor. Şimdi bölüm durumunda olduğundan dolayı tek ya da çiftlik durumuyla ilgili bir e, net bir ifadeye varabiliyoruz ama yani içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman işimiz biraz daha kolay oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şöyle sol tarafa bakacak olursam, sol tarafa bakacak olursam iki x zaten çift bir sayı. E bu da tek sayı. E çift ile tekin toplamı arkadaşlar ne olacak? Tek olacak. E y çarpı z'nin tek olabilmesi için bakın y çarpı z'nin tek olabilmesi için ikisinin de mecburen tek olması gerekiyor. X hakkında direkt bir şey söyleyemiyorum. Niye? X tek de olabilir, çift de olabilir. Öndeki iki katsayısından dolayı arkadaşlar her zaman çift oluyor. Tamam. E buna bakalım. Her zaman doğrudur diyor. X tektir diyor. X hakkında bir şey söyleyemiyorum. X çarpı Y tektir diyor. E şimdi bakın Y burada tek de X hakkında ben bir şey diyemediğim için X'e ben çünkü çift verirsem çift çıkar. Tek verirsem tek çıkar. Yani her zaman doğruluğundan söz edemiyoruz. X çarpı Z çifttir diyor. E Z, Z tek. E aynı şekilde arkadaşlar bu X'in ne olduğunu bilmediğim için, çünkü ben X'e tek verirsem sonuç çift değil de tek çıkar, tamam mı? O yüzden e, bununla ilgili de her zaman doğruluğundan bahsedemiyoruz. X çifttir diyor. X hakkında zaten net bir şey söyleyemiyoruz. Y çarpı Z tektir diyor. Çünkü tekle tekin çarpımı nedir? Tektir. Çünkü ben Y ile Z'nin kesinlikle tek olduğunu biliyorum. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı.
Geldik beşinci soruya. X ve Y doğal sayıdır diyor. X artı dördün küpü tek sayı, Y üzeri dört de çifttir diyor arkadaşlar. Hemen şöyle X ile Y'nin durumuna bakalım. Bu tekse bakın tek sayının kuvveti de tek yapar değil mi? O yüzden bakın bu burası çift. Nasıl tek olması lazım? Ben tekle çifti toplarsam tek olacak. Tekin kuvvetini aldığım zaman yine tek olacak. Tamam mı? Demek ki x neymiş arkadaşlar? Tekmiş. Y üzeri dört çiftse e, haliyle çift bir sayının kuvveti yine dördüncü kuvveti, kuvvet de önemli değil. Ne yapacak? Çift sayının e, y çift olmalı ki sonuçta çift çıksın. Değil mi? Evet. O zaman x tekmiş, y de çiftmiş. İfadelerinden hangileri tek sayıdır diyor. X artı y artı iki. Bakın tek artı çift ne yapar? Tek yapar. Çiftle topladığım zaman yine ne yapacak arkadaşlar? Tek sayı yapmış olacak. Biz de zaten tek arıyoruz. Tamam. İkinci öncüle bakalım. Bu tekle çiftin çarpımı çift yapar. E bu da çift. Çiftle çifti toplarsam çift yapar arkadaşlar. Ben teki arıyorum. O yüzden ikinci öncülü eledik. E, tekin karesi yine tek yapar. Çiftin karesi çift yapar. Tekle çifti toplarsam tek yapar arkadaşlar. Demek ki bu da oldu. bir ve üçüncü öncüllerimiz doğru. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik altı. Kendisi çift iken rakamları toplamı tek olan veya kendisi tek, ile, tek iken rakamları toplamı çift olan sayılara iki yüzlü sayı denir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki yüzlü sayı değildir? Olayı anladık mı? Bakın tam ters bir durum var değil mi? Kendisi çift iken mesela A'dan başlayalım. Tamam mı? Yine siz E'den başlayacaksınız ama bütün hepsini anlatalım biz size. Kendisi çift, çift iken mesela iki üzeri beş çift bir sayıdır değil mi? Kaç mesela e, otuz ikidir. Kendisi çift mi? Bakıyorum birler basamağı çift. O zaman kendisi çift. Rakamları toplamı tek mi? üç ile ikiyi toplarım. Ne olacak arkadaşlar? beş olmuş olacak. O zaman böyle iken iki yüzlü sayı oluyor muymuş? Oluyormuş arkadaşlar. Demek ki A şıkkı iki yüzlü sayı. Tamam. B'ye bakalım. Kendisi çift mi beş faktöriyelin? Evet. iki çarpanı var çünkü. Değil mi? Hatta beş faktöriyel nedir? yüz yirmi. yedi faktöriyele kadar ezbere bilin demiştim değil mi? Yani bu beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir demek. Bunları çarparsam yüz yirmi olur. Şimdi rakamlarını topladığım zaman bir ile ikiyi topladım üç, üç ile sıfırı topladım yine üç. Bakın kendisi çiftken rakamlarını topladım tek geldi. E o zaman oluyor. Bu da iki yüzlü bir sayıymış. B de olmaz. C'ye bakalım. Kendisi çift zaten. Çünkü çiftle yanındaki sayıyı çarptığım zaman her halükarda çift gelecek. E hatta ikinin küpü ne yapar? sekiz. üçün karesi de dokuz yapar. sekiz çarpı dokuz yetmiş iki. Çift olduğunu buradan da gördük. Rakamlarını topladım ne geldi? dokuz. Kendisi çiftken rakamları toplamı tek geldi mi? Geldi. O zaman bu da iki yüzlü sayı. D'ye bakalım.
üçün küpü nedir arkadaşlar? yirmi yedi. Yani rakamları kendisi tekken diyor ya. Şimdi bakalım kendisi tek. Bu tek sayı. Rakamları toplamı çift olacak mı? yedi ile ikiyi topladım dokuz. Rakamları toplamı çift olsaydı o zaman iki yüzlü sayı olacaktı. Bakın kendisi tek olduğu halde rakamları toplamı e, çift olmadı. O yüzden bakın bu olmaz. yüz, kök yüz kırk dört zaten bakın bu on iki olarak dışarı çıkar. on iki yani kendisi çift bir sayı. Rakamlarını topladım üç oldu. Kendisi çiftken rakamları toplamı tek olduğundan dolayı bu da iki yüzlü sayı. Bu da olmaz. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik yediye. A ve B birer tam sayıdır. A çarpı B artı bir ifadesi tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır diye soruyor. Hemen şöyle e, tablo şeklinde A ve B'leri değerlendirecek olursak. Bakın A kesinlikle bir kere tek olmalı değil mi? Çünkü e, şimdi çift olsa bunun sonucu tek olacak ya. Çift olsa zaten bura önemli değil. Çifte bir sayı çarptığım zaman çift olacak. E, haliyle arkadaşlar buranın A'nın çift olması mümkün değil. A'nın mecburen tek olması lazım. E, tek sayıyla ben tek sayıyı çarparsam tek olur. E, B burada tek. E, e, o zaman B'nin çift olması lazım ki çiftle teki toplayınca tek çıksın. Değil mi? O zaman B de neymiş arkadaşlar? Çiftmiş. Tamam. Hangisi çift sayıdır diyor. Bakın burada tekin küpü yine tek olur. E, B'de çift demiştik. Tekle çiftin toplamı arkadaşlar tek olacağından dolayı bakın ben çift arıyorum. A şıkkı olmadı. Burada tekin karesi tek. E, B çift olduğundan dolayı çiftin karesi çift. Tekle çifti çarparsam burası çift olur. Bu da tek olduğundan dolayı çiftle tekin toplamı tek olacak arkadaşlar. Bu da olmaz. Bakın burası zaten B'den e, bağımsız olarak kat, kat sayısı iki olduğundan dolayı çift olacak. E, A da tekti. üç ile tek sayıyı çarparsam yine tek olur. Çiftle teki toplarsam ne olacak? Tek olacak. Bu da olmaz. D'ye bakalım. Burası tek, burası çift, bu da tek. Tekle teki toplarsam çift olur. Çiftle çifti toplarsam yine çift olur. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakın E şıkkını da değerlendirelim. Tekin karesi tek, çiftin karesi çift, tek eksi çift. Toplam veya fark fark etmez. Yine tek olacak değil mi? O yüzden bu da olmaz. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Geldik sekize. X bir tam sayıdır. Bakın bu önemli bir ifade. Ee, olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi her zaman tek sayıdır diye soruyor. Bakın dikkat edecek olursak az önceki e, sorularda da örnek vermiştim. A eşittir x kare artı x ya. Bunu x parantezine alırsam x de burada tam sayı diyor ya. O yüzden ardışık sayı olmuş oluyor değil mi? Ardışık sayıların çarpımı ne oluyor arkadaşlar? Her zaman çift oluyor. Mesela biri bir iken öbürkü ikisi oluyor. Bakın çarptığım zaman ne oluyor arkadaşlar? iki oluyor. iki olsa üç olsa ardışık olduğundan dolayı altı oluyor. Bak her halükarda çift geliyor. O yüzden ardışık sayılar daima bakın bu çift olmuş oldu. Yani A çift. A kesinlikle çift. E B'ye bakalım şimdi. B'ye bakalım. E şimdi arkadaşlar bakın x küp artı bir ya. Ben şimdi bu x, x'e ne desem? Mesela tek desem Yani bir sayı şimdi ya tek ya çift olacak değil mi? X'e başta tek dedim. Tek dediğim zaman tekin küpü tek olacak. E bu da tek. Tekle tekin toplamı çift oluyor. Ama x'e tek değil de çift demiş olsam çiftin küpü yine çift yapar. Bir zaten tek sayı, çiftle tekin toplamı tek. Bakın B çift de olabiliyor, tek de olabiliyor. Yani x'e vereceğim değere göre, teklik çiftlik durumuna göre B de değişiyor arkadaşlar. Tamam mı? Ama A'yı kesinlikle biliyorum. A çift sayı. Tamam. Bakın yine E'den başlayacağız. Bunu biliyorsunuz. Şimdi A'ya ben çift dedim. Çiftle tekin çarpımı her halükarda çift olur. Burası da zaten tek. Çiftle tekin toplamı da tek olur. O yüzden hemen E şıkkı deyip geçebiliriz. Ama diğerlerinde incelemekte fayda var. A'ya çift dedik. Karesi yine çift olur. B'ye tek, e, tek ya da çift diyemiyorum zaten. O yüzden burası olmaz arkadaşlar. B hakkında kesin bir şey diyemiyorum. Çünkü tek de çıkıyor, çift de çıkıyor. Tamam. B hakkında zaten bir şey diyemediğim için arkadaşlar bunu bilemem. Tamam mı? B de gitti. E yine aynı bu C'de de durum aynı arkadaşlar. A üzeri B diyor. A üzeri B diyor. Şimdi burası A çift olduğundan dolayı üssü arkadaşlar bakın ne olacak? Ee, üssü değişir değil mi? Hatta tam sayı olduğundan dolayı bakın ben x'e e, eksi bir vermiş olsam, bak şimdi burada çiftin kuvveti, çiftin kuvveti hemen çift diyebilirsiniz ama bakın harfli olduğu zaman işler değişebiliyor. Şimdi ben B'ye mesela x'e burada eksi bir vermiş olsam B ne olacak? Eksi birin küpü eksi bir, eksi bir artı birden sıfır gelecek. Bak o zaman çift üzeri sıfır gelecek. O da bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? birdir. Bakın bu durum harfli olduğu zaman tehlikeli, tamam mı? Yani soruyla ilgisi yok ama başka sorularda karşınıza çıkabilir diye söyledim. E şıkkı olduğunu zaten bulduk. Tamam. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. A ve B pozitif doğal sayılardır. Bakın şu ifadelerin ne kadar önemli olduğunu anlatabilmişimdir umarım. Şimdi buradan negatif sayıları sevmiyoruz ya. Sağ tarafa attım. A eşittir. Ne diyeceğiz? üç B diyeceğiz. Hangisi her zaman tek sayıdır diye soruyor. Bakın yine deneme sorusu. Yine E'den başlayarak yapalım. Ee, A üç B eksi B artı bir. Bu ne oldu? iki B artı bir. E biz zaten çift sayıları iki n ile tek sayıları da iki n artı eksi bir ile gösteriyorduk ya. E bakın burada n yerine b gelmiş. Fark etmez ki. Bu her zaman tek sayı olmuş oluyor. Anlaştık mı? Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik ona. X çift bir doğal sayıdır. Evet. X çiftse x eşittir iki n gibi bir ifadedir. Değil mi? Tamam. Ee, bakalım arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Çift bir doğal sayıdır diyor aynı zamanda. Yani sıfır da olabilir burada. Onu da unutmayalım, tamam mı? Çünkü sıfır, bir, eksi bir bunlar biraz bazı sorunun durumuna göre tehlikeli sayılar oluyor. Onları da bir göz önünde bulunduralım arkadaşlar, tamam mı? Sizin de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sadece bu konuyla bağlantı olarak söylemiyorum. Genel olarak yani.
Ee, bakalım. Buna göre A şıkkından başlayalım. X parantezine alacak olursam x kare artı bir olmuş olur. Değil mi? X çift olduğundan dolayı e, çift bir sayıyla ben buradaki neyi çarparsam çarpayım arkadaşlar, sonuç her halükarda çift gelecek. Ben teki arıyorum. Tamam. Bu gitti. X gördüğüm yere bakın iki n yazacak olursam iki n bölü ikiden ikiler sadeleşirse n gelir. E şimdi arkadaşlar ben buraya n'e tek dersem sonuç tek olur. Çift dersem çift olur. Değil mi? Yani sonuçta ben buraya n'e bir dediğim zaman iki ile çarptığım zaman bu her halükarda çift geliyor. E ben n'e çift dediğim zaman mesela iki vereyim. iki kere ikiden dört geliyor. Her halükarda çift oluyor. Yani burada n değeri tek de olsa çift de olsa burada x'in sonucu çift çıkıyor. O yüzden ben burada n yerine vereceğim değerlere göre teklik çiftlik durumu da değişir. O yüzden daima tek ya da daima çift diyemem. Burada da x gördüğüm yere iki n yazdım ya. iki n'in karesi ne yapar? dört n kare yapar değil mi? dört n kare bölü dört. Yani burada bunlar gider. Yine x'e ben tek verirsem mesela tek verirsem tekin karesi tek çıkar. E, çift verirsem çiftin karesi çift, çift çıkar. Yani daima tek ya da çiftlik durumundan bahsedemiyorum C şıkkı içinde. Yine bakın x kare diyor. X gördüğüm yere iki n yazacak olursam iki n'in karesi dört n kare bölü iki artı bir. Bunda bunu sadeleştirdiğim zaman iki n kare artı bir gelir. Burası zaten iki çarpanından dolayı her zaman çift olur. Bu da zaten tek. Çiftle tekin toplamı da daima tek olmuş olur. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakın burada da arkadaşlar e, şimdi x gördüğüm yere iki n yazarım. iki n faktöriyel. Değil mi? Şimdi bu faktöriyellerde tek olan sayılar hangisiydi arkadaşlar? Sadece sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel. Değil mi? Diğer geri kalan hepsi hepsi bundan sonrakilerin hepsinde iki çarpanı olacağından dolayı hepsi çift olmuş oluyordu. O yüzden bakın bu faktöriyellerde şu iki durumu ayrıca incelemek lazım. Şimdi x bir çift doğal sayı diyor ya, ben burada n, n yerine sıfır verdiğimi düşün. X eşittir sıfır çift sayı, sıkıntı yok. Ben burada n yerine sıfır verdiğim zaman bakın iki çarpı sıfırdan sıfır, sıfır faktöriyelden bakın bir geliyor. Tek sayı geliyor burada ama n yerine ben iki yazsam o zaman iki çarpı ikiden dört faktöriyel. Bu da ne oluyor? yirmi dört olmuş oluyor. Bak burada da çift geldi. Yani bir tek geliyor, bir çift gel- gelebiliyor. Daima teklik ya da çiftlik durumundan bahsedemiyorum. Faktöriyelle ilgili bir ifade çıktığında o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Daima doğrudur sorularda sıfır faktöriyel ve bir faktöriyeli kesinlikle ama kesinlikle düşüneceğiz. Tamam. Zaten bu ikisinden sizi elemeye çalışacaklar. Geri kalanların hepsi zaten çift. Arıza çıkaran bir şey yok yani. Tamam. Geldik on bire. M ve N birer pozitif doğal sayıdır diyor. Evet, pozitifmiş.
İkisi de şöyle notumuzu alalım. M bölü iki ve n artı bir bölü iki birer doğal sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Şimdi M ve N pozitif olacak ya. Bunların sonucu da arkadaşlar ne olacakmış? Doğal sayı olacak. E doğal sayı olacaksa M bir kere ikiye bölünmesi lazım. M ikiye bölünmesi lazım. Yani hal, haliyle M ikinin katı olması lazım. Değil mi? Evet. Yoksa doğal sayı çıkmaz. Rasyonel sayı çıkar yani. O zaman haliyle n artı bir bölü iki de bir doğal sayı olacaksa e, o zaman ben n yerine bakın iki p artı bir desem. Bak olur mu? Şimdi şöyle diyelim. Şimdi e, direkt bunu göremiyorsan şöyle n artı bir bölü iki bir tane doğal sayı olacak ya. Bu doğal sayı da a olsun. A doğal sayı. E, o zaman içler dışlar çarpımı yaparsam iki a olur. N de buradan iki a eksi bir olur. E, iki a eksi bir ya da iki a artı bir zaten bu tek sayıyı ifade ediyor değil mi? Buradan göremiyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Veya m bölü iki eşittir b diyelim. Bu b doğal sayı olsun. Çünkü sonucu doğal sayı çıkacak ya. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman m iki b olacak. Yani burada m ikinin katı olduğunu söylemiş olduk. Direkt göremiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. E haliyle o zaman m çift olmuş oluyor. iki p artı bir yani bu iki n artı eksi bir gibi bir şey. Bu da tek olmuş oluyor. Değil mi? Evet. O zaman biz bunu bulduk. M çift, N tek. Çiftle tekin toplamı arkadaşlar tek olacak. Burada çift demiş, yanlış. M çarpı N. E zaten birisi çift birisi tek olduğundan dolayı sonuç çift çıkar. Bu da yanlış. M eksi N. Çift eksi tek. Çift artı ya da eksi tek arkadaşlar her zaman tek çıkar. Bakın bu da yanlış. M kare yani çiftin karesi çift. Tekin, tekin karesi tek. Çiftle tekin toplamı tek yapar. E, bu doğru. Değil mi? M çarpı N. E zaten biri çift biri tek olduğundan dolayı çarpımları çift olacak. Bir de tek olduğundan dolayı çiftle tekin toplamı tek olacak. Burada çift demiş. Bu da olmaz. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik on ikiye. M ve N birer doğal sayı. M kare artı M çarpı N tek sayı olduğuna göre hangisi her zaman tek sayıdır? Bakın böyle bir ifade gördüğümüzde ortak parante, ortak bir şeyler varsa ortak paranteze alalım. Düzenleme işini ilk başta yapalım. Biz, bize genelde çünkü dağınık halde verirler. Öğrenci bunu toparlayabiliyor mu diye bakarlar arkadaşlar. Toparlama işini görebilirsek zaten işlerimiz biraz daha kısa çıkar. M parantezine aldım. M artı N olmuş oldu. Tamam. Hemen şurada M ile N'nin durumunu değerlendirelim. Bunun sonucu ne çıkacakmış? Tek olacakmış. E haliyle bakın M'nin tek olması lazım. Çünkü M'ye ben çift dediğim zaman yandaki ifade ne olursa olsun çift çıkmalı. Bu tek, e, tek olacak. E M'yi zaten tek dedim. E tekle tekin çarpımı komple tek olması lazım ki sonuç tek çıksın. O zaman N'nin haliyle çift olması lazım ki tekle çiftin toplamı tek olsun. Değil mi? N de kesinlikle çifttir. Bakın her zaman tek sayıdır. Bakın arkadaşlar yine hep böyle sonlara saklıyorlar şıkları, tamam mı? M'ye ne dedim? Ben tek dedim. E tek, N'ye de çift dedim. Tek üzeri çift ne olacak arkadaşlar? Tek üzeri çift Sonuçta tek sayı olmuş olacak. Değil mi? Doğru cevabımız bakın E şıkkı. Diğerlerini denediğiniz zaman da olmayacağını göreceksiniz. Diğer sorularda detaylı bir şekilde incelediğim için arkadaşlar tekrar tekrar aynı şekilde yapmak istemedim. Tamam. Geldik on üçe. üç x artı beş çift tam sayı olduğuna göre. Evet, dediğim olaya geldik şimdi. Bak üç x artı beş bunun tamamı çiftmiş. E o zaman bakın burada bu beş tek. E o zaman haliyle üç x ne olması lazım? Tek olması lazım. Bak x tek değil. Bak sen şunu yapma. üç x tekse kardeşim x de tek deme. X de tek deme. üç x tek. Çünkü bana burada sorunun öncülüğünde x tam sayı demiş mi? Dememiş. Tamam mı? Yani sonuçta bakın üç x'in ben tek olduğunu biliyorum. Yani ben burada niye öyle diyorum? Bak x yerine ben bir bölü üç aldığım zaman bir bölü üç aldığım zaman üç çarpı bir bölü üçten bunlar gider. Bak tek oluyor. Tek oluyor. Ama burada x tam sayı mı? Hayır. Ama sen burada gidip de x'e tek sayı dediğin zaman sen kendin kafandan x'i tam sayı almış gibi olursun. Ama bize öyle bir şey dememiş. Anlaşıldı değil mi? Evet. Şimdi bakalım. Her zaman bakın yine sonlara saklamışlardır muhtemelen. Bakın E'den başlayalım. Şimdi sen burada e, şuna da dikkat et. X tam sayı dememiş ya bize. Şimdi ben üç x'in tek olduğunu biliyorum değil mi? Şunu. O zaman şıklara baktığında arkadaşlar, şıklara baktığında üç x'i elde etmeye çalış. Çünkü sen üç x'i biliyorsun tek olduğunu. X'i falan bilmiyorsun. Bak burada şunu hemen e, üç x çarpı beş diye gör. on beş x'i artı dört. Şimdi ben üç x'in tek olduğunu biliyorum ya. Evet. E, tek sayıyla tek sayıyı çarparsam beş tek sayı tek olacak. E, dört de çift sayı arkadaşlar. Tekle çifti toplarsam tek olmuş olacak. Bak her zaman tek olmuş oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı. Şimdi bak buradaki A şıkkında bir şey diyemem ki. X, X'in ben tam sayı olduğunu bilmediğim için X tek ya da çift diyemem. Ben üç x'in tek olduğunu biliyorum. Tamam mı? Bakın buralarda hep aynı muhabbet var yani. Tamam. Evet, geldik on dördüncü soruya. Hatta bakın bunda bir yıldızlayalım da tekrar edeceğiniz soruların arasına alın bunları. on dörde bakalım. X ve Y birer tam sayıdır diyor. Bakın bu, bu laf önemli. iki x artı y çift, üç y artı x tek sayıdır. Hemen şöyle x ve y hakkında tablomuzu oluşturalım. Burası zaten otomatikman x, e, x'in katsayısından dolayı ikiden dolayı burası çift olacak. E, sonucun çift olması için o zaman y'nin de çift olması lazım. Bakın y kesinlikle çift. Bura, buranın sonucu da tekmiş arkadaşlar. E, haliyle bakın y'yi ben çift yaptım ya.
O zaman şurası ne yapar? Çift yapar. Değil mi? E çiftle tekin toplamı tek olacağından dolayı x'e de tek kalıyor. Evet, x ve y'yi bulduk. Hangisi her zaman doğrudur diyor. Bakın şuradan E, A'dan başlayalım. Bu tek, bu da çift. Tekle çifti toplarsam ne olacak? Tek gelecek. Burada çift demiş. Yanlış. X kare, tekin karesi tek. Bu çift arkadaşlar. Tekle çifti toplarsam tek olur. Çift demiş. Yalan. Y üzeri x. Y çift. E, çift üzeri tek. E, tek e, çift olacak değil mi? Bu da yalan. D'ye bakalım. üç x demiş. E, x tek değil mi? O zaman üç ile e, tek sayıyla tek sayıyı çarparsam tek olacak. Burası zaten her halükarda çift olacak. Tekle çiftin toplamı tek olacak. O yüzden bakın bu doğru. X çarpı Y. Tekle çifti çarparsam ben ne olacak? Çift olacak. E, burası da arkadaşlar tek. Çiftle tekin toplamı da tek olacak. Burada çift demiş. Bu da yalan. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik on beşinci ve son sorumuza. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan A sayısı ile oluşturulan sembol A artı N sayısına eşittir diye e, söylemiş arkadaşlar. Bir de örnek vermiş. Bakın içteki sayı neyse, bakın bu kaç kenar? Üçgen, üç kenar. O yüzden üçü eklemiş. Tamam mı? Kenar sayısını eklemiş. İçerideki sayıya içerideki sayıya kenar sayısı eklenmiş. Eklenmiş. Aslında Türkçesi bu. Evet. Şimdi sıfır faktöriyel ne? bir. E bu üçgen olduğu için bire üç ekledim. dört oldu. Bize tek sayıyı soruyor arkadaşlar. Bakın bu olmaz. Bu bir faktöriyel bir. Bu kaçgen arkadaşlar? Beşgen. bir artı beş altı. Biz teki arıyoruz. Bu da değil. dördün küpü altmış dört. Bu dört kenarlı olduğu için dört ekliyorum bu sefer. Kenar sayısı ekleyecektik çünkü. altmış sekiz çift sayı. Bu da olmaz. üçün karesi dokuz. Bu altıgen olduğu için altı ekledim üstüne. on beş tek sayı. Evet. Buna bakalım. üçün küpü yirmi yedi. Üçgen olduğu için üç ekledim. otuz. Bakın bu da çift sayı. Bu da olmaz. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.